Merhaba, ben Glinsky, LiveGood'un kurucusu ve C E O'su. Son yirmi yılda tüm ağ pazarlama endüstrisindeki en başarılı ürün ve şirketlerden bazılarını piyasaya sürdük ve işlettik. Tüm dünyada yüz binlerce insanın üretmesine yardımcı olduk. bir milyar dolara yakın komisyon olarak ödenen evden elde edilen ek gelir, tüm internette ve dergilerde yer aldı. Gazeteler bile televizyonda insanlar sık sık şirketlerimizin nasıl bu kadar başarılı olduğunu soruyor. Binlercesi başarısız olurken, cevap basit zamanlamadır. Ağ pazarlama endüstrisindeki eğilimleri fark etmek, toplumdaki eğilimler, enflasyonun her zamankinden daha yüksek olduğu ekonomideki eğilimler, gaz fiyatlarının artması, elektrik faturalarının ipoteği artırmasına ve kira ödemelerinin artmasına neden olarak seyahatin daha pahalı hale gelmesine neden oluyor. Ağ pazarlama endüstrisinin önemli bir noktada olması nedeniyle kaliteden ödün vermeden paradan tasarruf etmenin yollarını arıyorlar. Crossroads ürünleri, şirketlerin büyük komisyonlar ve tazminat planları ödeyebilmeleri için giderek daha pahalı hale geldi, ancak daha iyi değer arayışıyla daha yüksek fiyatlı ürünlerden uzaklaşma eğilimi gösteren satın alma alışkanlıklarıyla, bu model aslında endüstrinin gittiği yerle uyuşmuyor. Herbalife, Usana ve Nuskin gibi ağ pazarlama endüstrisindeki en büyük şirketlerden bazılarına bakıyorsunuz, gelirleri yüzde yirmiye kadar düşmüş durumda. Sadece bir yıl öncesine göre Walmart ve Costco gibi şirketlerin gelirleri yüzde dokuz ve yüzde on iki arttı. Ağ pazarlama direktörümüzün sözleriyle kazanımız değil, bir tazminat planının tepesindeki birkaç kişinin zengin olabilmesi için aşırı fiyatlı ürünler satma günleri sona erdi, bu yüzden LiveGood'u yarattık. Muhteşem sağlık ve zindelik uzmanları Ryan ve Lisa Goodkin ile birlikte çalışarak, gezegende insanların ihtiyaç duyduğu en kaliteli besin takviyelerinden oluşan bir ürün yelpazesi oluşturduk ve bunları diğer şirketlerin talep ettiğinden yüzde yetmiş beşe kadar daha ucuza sunuyoruz. Daha düşük kaliteli ürünler için. Örneğin, organik süper kırmızılarımızı alın, muhtemelen şimdiye kadar üretilmiş en iyi kardiyovasküler sağlık ürünü, en çok satan organik olmayan süper pancarlardan bile daha fazla antioksidanla dolu içeriklerle daha yüksek kalite ve yarı fiyatına C B D yağı. Peki diğer şirketler beş yüz miligram C B D yağı satıyor seksen dolara kadar, bizimki her yerde bulunabilen en kaliteli C B D'dir ve yedi yüz elli miligram C B D sadece on sekiz dolar için yüzde elli daha güçlü. Sadece bu da değil, en yüksek kaliteli ürünlerimizin her biri, doksan günlük boş şişe para iade garantisi ile birlikte gelir. Eğer kesinlikle beğenmezseniz, sipariş ettiğiniz canlı ürünlerden herhangi birini boş şişeyi geri gönderin ve biz de verelim size soru sorulmadan tam bir geri ödeme. Pazardaki değişen satın alma alışkanlıklarıyla mükemmel bir şekilde uyumlu bir şirkette neredeyse kendi kendini satan ürünlere sahip olmanın yanı sıra tüm bunların sizin için ne anlama geldiğini size tüm Araçları veriyoruz. Sistemler, web siteleri, videolar, eğitim ve ek gelir elde etmenize yardımcı olacak ihtiyacınız olan her şey, sektördeki diğer tüm şirketlerden daha kolay ve hızlıdır. Aslında şu anda izlediğiniz bu video, sektörün en güçlü elektrik hattı güdümlü pazarlamasının bir parçasıdır. Başlamak için herhangi bir taahhütte bulunmanıza gerek kalmadan önce şirketimizde ücretsiz bir geçici pozisyon ayırmanıza izin veren sistem, bunun anlamı, adınızı ve e-posta adresinizi buna girdiğiniz zamandır. Yaşınıza hemen bir pozisyon ayıracağız ve sizden sonra aynısını yapan herkesi elektrik hattında altınıza yerleştirerek size göstereceğiz. Şimdi her perşembe gecesi pozisyonunuzu kilitlemek veya kaçırmak için son gün. Ayda sadece dokuz doksan beş artı bir seferlik kırk dolarlık üyelik kayıt ücreti karşılığında canlı iyiliğe üye olarak pozisyonuna kilitlenen herkes, bekleyen herkesin üzerinde güç hattının en üstüne çıkar. Bu insanlar daha sonra hızlı dolum iki Y on dört zorunlu matrisimize, elektrik hattında altlarındaki tüm insanların önüne yerleştirilir. Böylece her kişi matriste kayıt yapan kişiyi takip eden mevcut en yüksek konumda konumlandırılır. LiveGood'un bir üyesi olarak, sizi ve ailenizi sağlıklı tutmak için gezegendeki en kaliteli besin takviyelerinden yüzde yetmiş beşe kadar tasarruf edeceksiniz ve eğer matriste altınıza bazı insanlar yerleştirirseniz ve siz ayda fazladan birkaç yüz dolar veya ayda birkaç bin dolar daha iyi kazanın ve tazminat planımızın işleyiş şekliyle matriste ayda iki bin dolardan fazla kazanma potansiyeline sahipsiniz. Tek bir kişi olarak kaydolmak zorunda kalırsanız ve canlı iyi ürünleri ve fırsatları başkalarıyla paylaşmayı seçerseniz, aslında sadece bir kişiyi kaydederek eşleşen bonuslarımızla önemli ölçüde daha fazla kazanabilirsiniz. Milyonlarca insanın canlı olarak katılmasıyla kazanç potansiyelinizi ikiye katlarsınız. Önümüzdeki yirmi dört ayda Matrix'te gidebilecekleri tek yer zaten orada olanların altıdır. Bu yüzden pozisyonunuzu ne kadar erken kilitlerseniz Matrix'te o kadar üst sıralara yerleştirileceksiniz. Öyleyse sağdaki formu doldurun ve insanların neden LiveGood'u sektördeki en heyecan verici şirket olarak adlandırdığını anlamanız uzun sürmeyecek. Zirvede görüşürüz.